Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size ikinci videomu hazırlamaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir kanser hastası anam var. Onunla ilgili videolar çekmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar bir de. Ben onu mutlu etmeye çalışıyorum. O beni mutlu etmeye çalışıyor. Geçtiğimiz hafta sonu beraberdik. Biraz o beni eğlendirdi. Biraz ben onu eğlendirdim işte. Ne bileyim, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. En büyük çocuğu ben olduğum için ben biraz daha fedakarım acaba. Biraz daha mı? Bilmiyorum. Büyük çocuklara çok iş düşüyor, bunu biliyorsunuz. Sanki evin annesi gibisiniz. Tuhaf. Biraz da. Çok vicdanlı değilim ama biraz da işte. Günaydın. Ne yapıyorsun anacığım?
Ekmek yapıyorum.
Sabah sabah kızcağızına, kızına ekmek yapıyormuş.
Kızıma bazlama yapıyorum. Mayalı.
Avradın hası. Eski avratlarda böyle işte.
Ne oğlum? Ne diyor kız?
Yiyeceğim tabii.
Buyur kızım.
Ha, teşekkür ederim. Anne ekmeğinin tadı da başka oluyor vallahi. İstediğin kadar sen kendin yap. Yine hadi sallan. Yavaş ha. <laughs> Ceza. Bismillah, tut lan şuradan. Yavaş dur. <laughs> Tamam yeter. Yeter bırak. Tamam bırak yeter.
Gördü.
Bayılır salak şimdi. İrem sen mi kaldın? Yo sen bindin. Tamam bitti mi?
Ablacığım kaldırmazsan değer yere bak.
Yere değer, uzat önü.
Ayaklarını uzat ha.
Ha, uzat çocuğum.
Abla sallandığında bana haber verin. Sıra ben, sıra ben.
Ya yetmez, dur giyin. Anne telefonumu versene benim bir. Didem. Ellerini havada kalp yap bana Didem. Ellerini havada kalp yap. Yanları aç o zaman. Yanları aç o zaman. Yanları aç ellerini.
Açtı ya kız.
Sen Karadeniz'de hiç binemezsin.
Karadeniz'deki bundan ufak.
Hayır, çok tehlikeli. Elektrikle uçuruyorlar. Kompresörle uçuruyorlar.
Biliyorum.
Daha hızlı gidince daha hızlı vuruyor.
Tamam yeter ya. Yeter, kızın başı döndü.
Dur.
İbrahim inme, inme, sıra sana gel.
Orada çok korkunç. Ama bu yana
Otur yanında biraz. Otur yanında biraz. Umarım beğenmişsinizdir kısa kesitlerimi. Analı kızlı, oğlanla hep beraber eğlendik. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi beklerim. Teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günler.